Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nemrut, İbrahim Aleyhisselam'ı yakmak için büyük bir ateş yakmıştı. O ara bir evliya zat gördü ki bir karınca ağzına su doldurmuş ateşe doğru gidiyor. Sordu ona, böyle nereye gidiyorsun ey karınca? O ateşi söndürmeye gidiyorum dedi karınca. O koca ateş bu bir damla su ile söner mi hiç dedi evliya zat. Sönmez elbet dedi karınca. Öyleyse kendini niye yoruyorsun dedi evliya zat. Tarafın belli olmalı. Ben İbrahim Aleyhisselam'ın yanmasını istemiyorum. O ateşi söndürmek isteyenlerin tarafındayım dedi karınca. Evliya zat bu defa öbür tarafa dönmüş, bakmış, bir yılan devamlı ateşe üflüyor. Sordu ona, sen ne yapıyorsun öyle? Ateşe üflüyorum. Neden? O ateş büyüsün diye. Çünkü ben İbrahim'in yanmasını istiyorum. Onu yakmak isteyen Nemrut'un tarafındayım dedi. Vesselam.